Ahlak, kişinin yalnızca insanlarla ilişkilerinde değil, Rabbiyle, diğer canlılarla ve çevresiyle olan ilişkilerinde de vazgeçilmez bir temeldir. Tevhid dini olan İslam'ın en belirgin özelliklerinden biri, ahlaki ilkelere verdiği değerdir. İslam'ın ana gayesi, imanlı ve imanı gereği ahlaklı insanlardan oluşan sağlıklı bir toplum ve huzurlu bir dünya inşa etmektir. Peygamberlik vazifesiyle görevlendirilmeden önce de güzel ahlakı ile tanınan ve Mekke'de güvenilir Muhammed olarak anılan Hazreti Peygamber, "Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim" demiştir. Onun peygamberliğinin ilk günlerinden itibaren imana dair esaslarla eş zamanlı olarak ahlak ilkelerini de insanlara tebliğ etmesi, İslam dininde iman ahlak bağının nedenli güçlü kurulduğunu göstermektedir. İslam dini hayatın her anında ve her alanında güzel ahlakın yaşanmasını ister. Çünkü Allah'a yakın olmanın ve onun rızasını kazanmanın yolu insanlarla iyi geçinmekten ve ahlaktan ödün vermemekten geçer. Öyle ki Hazreti Peygamber'in birçok hadisinde dile getirdiğine göre, kim insanlara merhamet ederse Allah da ona merhamet eder. Kim insanları affedip sırlarını açığa çıkarmazsa Allah da onu affeder ve korur. İnsanlara ikramda bulunana Allah da bereket ihsan eder. Zor durumdaki insanlara yardım edeni Allah da yalnız ve yardımsız bırakmaz. Ama insanlara eziyet eden, haklarını gasp eden, hatalarını ifşa eden, misafire, yolcuya, akrabaya karşı cimrilik eden kişi de Allah tarafından aynı şekilde cezalandırılır. Dolayısıyla İslam'a göre güzel ahlak sadece bireysel ilişkileri değil, kul ile Allah arasındaki ilişkiyi de ilgilendirir ve şekillendirir. Müslüman kişiliği adalet, merhamet, yaratandan ötürü yaratılanı sevgi ve saygı göstermek, alçak gönüllülük, cömertlik, güvenilirlik, doğru sözlülük, çalışkanlık, misafirperverlik, dayanışma ve yardımlaşma gibi erdemleri bünyesinde barındırır. İslam'a göre insanı dünyada da ahirette de mutlu edecek olan imanı, güzel ahlakı ve samimi bir ibadet hayatıdır.